Herkesin favori bir şekerlemesi vardır. Ya da daha az sevdikleri bir tat. Fakat renkli ve meyveli tat sadece yolun yarısı. Bunun sebebi de jöleli şekerlemenin içinde gerçekten iki tatlı olması. Yumuşak ve çiğnenebilir jölemsi ortası ve renkli meyve aromalı kabuğu. Dışarıdan tadı neye benzerse benzesin, bu jöleli şekerlemeler içlerinde de aynı tatta. Tüm bu meyveli şekerlemeler aynı şekilde oluşuyor. Önce içindeki yumuşak şekeri pişirerek. Bunlar dünyadaki en tatlı iki şeyden yapılıyor: şeker ve glikoz. Oldukça tatlı bir karışım oluşturmak için su ekleniyor. Fakat bu şekerli karışımı harika şekerleme formuna dönüştürmek için daha fazlası lazım. Mısır nişastası. Mısır nişastası koyulaştırıcıdır. Bu nedenle bir kısmı beklediğimiz şekerleme gibi olması için yapışkan merkezi oluşturmak üzere şekerli karışıma ekleniyor. Fakat mısır nişastası ayrıca emicidir de. Yani bunun yüzlerce kilosu jöleli şekerleme şeklindeki kalıpları üst üste koymak için kullanılıyor. Bu kalıplar hem jöleli şekerlemelere şekil verir hem de merkezin jelleşmesi için karışımın nemini emer. Kalıpları bastırmak için mogul denen bir makine boş tepsileri yaklaşık yirmi beş milimetrelik mısır nişastasıyla dolduruyor. Daha sonra toz düzleştiriliyor. Bir presle jöleli şekerlemeler toza dönüştürülüyor ki şekerli karışımla doldurulabilsin. Küçük kalıplar o kadar sıkı paketleniyor ki her tepsiye altı yüz kırk sekiz jöleli şekerleme içi ya da her saat yirmi kiloluk şekerleme içi yapılabilecek miktarı sığdırabiliyorlar. Kalıplar hazırlanınca sıcak jöle şurubu tekneden bu makinenin üzerindeki bölmeye dökülüyor. Şurup daha sonra jöle şekerlemenin içini hazırlamak üzere küçük plakların her birine fışkırtılıyor. Mısır nişastası tanelerin şekil alması için karışımın suyunu emerek derhal işe yarıyor. Yine de iç kısımların jöleye dönüşmesi tam yirmi dört saat sürüyor.
Son taneleri kalıplardan çıkarmak için bir makine tepsileri döndürüyor. Mısır nişastası temizlenmesi, kuruması, elenmesi ve daha fazla kalıp için tekrar kullanılması açısından toplanıyor. Katı jöle içleri makineden dökülüp kenara alınıyor. Böylece titreyen taşıyıcı kemere dökülebilecekler. Bu fazla mısır nişastasının atılması için iç kısımları hafifçe sallıyor. İç kısımlar bu noktada temel olarak asıl jöleli şekerlemeden farksız ve tatları da aynı. Fakat uzun süre böyle kalmayacaklar. İç kısımlar buradan üstleri şekerle kaplanırken aynı zamanda şekerlere sıcak buhar veren dönen bir tünele yöneliyor. Şeker, jöleli şekerlemelere yalnızca fazladan tat eklemiyor. Ayrıca iç kısımların onlar renkli ve meyveli tattaki kabukla kaplanana kadar birbirine yapışmasını önlüyor. Donuk iç kısımdan renkli şekerlemelere giden lezzetli dönüşüm şeker boyaması denen işlemde büyük çelik bidonlar içinde gerçekleşiyor. Burada renkli ve şekerli şurup şekerlemeleri renklendirmek için boya gibi kullanılıyor. Rengi vermek için, ki bu aroma da veriyor, çalışanlardan biri bidonu çevirmeye başlıyor ve sonra iç kısmı tamamen kaplaması için şurubu döküyor. Ve tahmin edeceğiniz üzere şurubun rengi tadıyla eşleşiyor. Bu kırmızı şekerlemeler vişne aromalı, sarı limon ve yeşil de ıhlamur tadında. Turuncu da, evet, portakal. Ve beyazlar da Hindistan cevizli. Ve sevseniz de sevmeseniz de siyah olanlar da meyan kökü tadında. İç kısımların hepsi tamamen şuruba batırılınca, renkli ve tatlı kaplama şeklinde sertleşmesi için her bidona bir kepçe şeker katılıyor. Sonra üç katmanlı şurup ve şeker jöle şekerlemelerin üstüne ulaşana dek aynı işlem devam ediyor. Şekerin son tabakası da döküldükten sonra şekerlemeler parlamalarını sağlayacak gıda dostu cila ile karışmaları için daha büyük bir bidona alınıyor. Sonra da işi biten şekerlemeler büyük bir taşıyıcı kayışa boşaltılıyor. Böylece tüm renkler paketleme için karıştırılabiliyor. İşte bu yüzden favori renginizi bulmak için bu şekerlemeler arasından seçim yapmalısınız. Yine de dışarıdan nasıl görünürse görünsünler, bu meyveli şekerlemelerin içlerinin aynı olduğunu unutmayın.